Merhaba sevgili izleyenlerim. Nasılsınız inşallah maşallah. Bugün ayın 1'i, 1 Ocak 2025. Ocağa sizin bensiz girmenize izin vereceğimi mi sandınız? Yanıldınız. Bak, 2025'in ilk geyiği size nasip oldu. <coughs> Tabii biz çok <coughs> yorgunuz, bitkiniz. Dün akşam önce Karşıyaka'daki yeni yıl kutlamalarına katıldık. Anıtın orada. Bandolu mızıkalı. Oradan İstinye Park'a geçtik gene. Orada katıldık. Oturduk. Bir tane restoranda bir şeyler atıştırdık. Ondan sonra eşimle kalktık. Hadi gari dedik, Alsancak'a akalım. Alsancak'ta Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde Barlar Sokağı'ndaki bir tane <clears throat> popüler bara kapak attık. Ondan sonra sabaha kadar Allah ne verdiyse yemeli içmeli sıçmalı. Yani aksırana tıksırana kadar içip böyle kafaları güzelleştirdik eşimle birlikte. Diğer insanlarla böyle karşılıklı göbek ata ata dans ede ede en sonunda pert şekilde bir taksi zar zor çift görürken bularak evimize sabaha karşı döndük. İnandınız mı lan? Tersine kardeşim, hiçbir şey olmamış gibi biz dün akşam evimizde her akşamki eğlencemizi aynen rutin şekilde devam ettirdik. Yani insanların arasına karışacaksın. Ne yesek, ne içsek, neyi depolasak, nereye para ayırsak da gitsek telaşına gireceksin. Sabaha kadar gümbür gümbür gürültülerle, müziklerle, insan sesleriyle sanki 2025'e böyle girersek muhteşem bir yıl geçecekmiş gibi kendi kafanı da yoracaksın. Ondan sonra pert şekilde taksiye binip eve geleceksin. Yer miyim lan ben? <laughs> Gerçekten bizim için her gün aynıdır. Tabii ki kendi yıl dönümlerimiz hariç diyelim.
Aynı ölçekte yedik içtik hiç aynen. Hatta özel şeyler bile almadık kardeşim. Ben daha dün günün başında eşimden rica etmişim. Ne olur bugün sıradan bir gün gibi yaşayalım. Böyle bir heyecan yapmayalım demiştim. Aynen de öyle oldu. Çünkü her akşam bizim odamızda televizyonla film keyfi yapmamız zaten benim için en büyük eğlence. Gerçekten bak. Bizim için öyle. Yani dün akşam da 9.30-10 gibi filmimizi koyduk kardeşim. Pardon, filmi koymadık. Eskiden CD oluyordu, o zaman koyuyorduk. Ha siz mi bana koyun? Tamam, o da olur. Siz bana koyun lan, yeni yıl hediyesi olsun benden size. Filmimizi açtık. Ben gene 3 ölçek. Yani aynen bak, yeni yıl diye aksına tıksına kadar içmedim ha. Ben artık oturmuş bir olgun bir ejderhayım kardeşim, biliyorsunuz, ışık savaşçısıyım. 3 duble kendi viskimden gene içtim. Eşim bira bile içmedi. Sarma sigaralarımı her zamanki gibi hazır ederek tükettim. Mis gibi böyle 12-1 arası, hatta biz sanırım yeni yılı görmedik bile. <laughs> Hani 12 oluyor, herkes birbirini böyle öpüyor falan ya, biz onu yapmayı bile unuttuk. Normal, çok mutlu şekilde tekrar uykumuza başladık. Aynen öyle oldu. <clears throat> Yani gerçekten biz böyle güzel, sakin bir yeni yıl akşamı yaşadık. Bugün de gayet dingin, dinlenmiş, keyfi yerinde bir şekilde günümüze devam ediyoruz. Üretimlerimize devam ediyoruz. Bak ben geldim size, ya şu şeye de uyuz oluyorum. Tam bir şey çekerken böyle oluyor, millet kamera tiki zannedecek ya. Neyse, bak geldim size sohbet bile çekiyorum. Sesim biraz yorgun gibi yani. Dün biraz yoruldum ya, dışarı falan çıktım. Yeni yılın ikinci geyiği. Değerimi bilin lan, değerimi bilin. Öyle yani. Gayet güzel. Sabahtan motivasyon videomuzu yaptık, onu paylaştık. İşte hediye eğitimler, sertifikalar, onunla ilgili duyurularımızı yaptık. Şimdi akıştayız yani. Biz bakıştayız. Biz genele bakıştayız. Yeni yılda ön planda olacak, yani kafamdaki listede çekilecek sohbetlerden en önemlisi dostlarım, toplumun içine fazla dahil olmayın başlıklı bir çekimim olacak. Gerçekten bu çok önemli bir şey. Çünkü gerçekten bir geçiş dönemindeyiz. Dışarı çıktığında o toplumun telaşı, arayışları, amacı, bir arada birbirlerini görüp işte o şekilde rahatlamaları gibi duygulardan rahatsız olanların çok iyi anlayacağı bir sohbet olacak ve bir uyarı niteliğinde sohbet bu.
Toplum dışı olmak, toplumun güdüleriyle, dürtüleriyle, duygularıyla ve beklentileriyle eş düzeyde beslenmemek, bunlara kendini kaptırmamak ve böylece toplumun yaşayacağı karmadan dışarıda kalmak benim için çok önemli. Özellikle dün de hatta kendime birkaç malzeme almaya çıktığımda o sokaklardaki, caddelerdeki, çarşıdaki o bir yani bir gecelik bir mutluluk, bir bekleyiş, bir coşkunun aslında yüzeysel ve pek işe yaramayan, hani sahte demeyeyim, pek işe yaramayan bir duygu olduğunu öyle çok hissettim ki ilk ciddi konu olarak da kendime bunu belirledim. Yani yarın öbür gün inşallah bu konuyu çekeceğim ve gerçekten önemlidir, uyarı niteliğindedir. Toplumun karmasına dahil olmayın. İkinci bir konu, onu da kafamda belirledim. Oh, tabii not olsun diye burada konuşuyorum. Hem de siz de şimdiden düşünmeye biraz başlarsınız. Ben zaten kamerayı açtığım ne varsa direkt dökülüyor benden. Ben artık yürüyen meydan Larousse gibiyim yani. Yürüyen dijital zeka gibiyim kardeşim. Yapay zeka gibi adamım. İkinci konu şu. İkinci konuyu unuttum lan. <laughs> Dur lan. Lan daha şimdi lafa giriyordum. İkinci konu. Heh, buldum. Buldum. İkinci konu gerçekten bu geçiş döneminde bakın Emrah İriç'i dinleyin. Özellikle Hamza Yardımcıoğlu'nu, Haluk Özli dinleyin. Yani 2025'in aslında 2030'a kadar bizlere neler getireceğini duysanız şaşırırsınız. Yeni virüs planlaması olsun, evlere tekrar kapatılma olsun, savaşlara sebep olup hatta yapılabilirse nükleer bazı savaşlara sebep olup insanlığın 2/4'sünün belki 3/4'ünün ölmesine sebep olunması beklentileri olsun, acayip şeyler var. Bu anlamda samimi bir öneri şeklinde ikinci bir ciddi sohbet konumuz olacak dostlarım. O da hani bir zamanlar evde kal vardı ya, gerçekten dışarı fazla çıkmadan yaşamanızı öneriyorum size. Evet, ben evlere kapanmayı bir anlamda o planın parçası olmasam da destekliyorum. Çünkü demin bahsettiğim konuyla da ilintili bu. Toplumun karmasının içine dahil olmayın. Onun yanılgılı güdülerinden, duygularından beslenmeyin. Sürekli dışarı çıkmayın.
Daha çok kendi mabedinizde, kendi yuvanızda kalın. Daha çok yani daha çok kendi içinizde kalın. Böylelikle sürekli dışarı çıkmadığınızda ne oluyor biliyor musunuz dostlar? Sürekli aynı etkileri almıyorsunuz. İşte virüs olsun, şiddet eğilimleri olsun, göz elektrikleri olsun. Yani o genel kaderden kendinizi uzak tutun. Daha çok içinizde, bedeninizde ve kendi mabedinizde, yuvanızda kalın ki içinize odaklanın. Kendi içsel yolunuzda yalnız kalın. Bu şekilde yaşamaya alışın. Yani çünkü dışarı çıkacaksınız da ne olacak? Her şey elimizin altında değil mi? Bu sayede bakın ben böyle yaşıyorum. Eşimle birlikte biz böyle yaşıyoruz. Daha çok içeride kalmayı yaşıyoruz. Daha çok tefekküre dalabiliyoruz. İkide bir enerjimiz karışmıyor. Daha fazla anlamlara yöneliyorsunuz. Bunu yapın çünkü içselliğinize odaklandığınızda ilahi planla ve yukarıdaki görevli varlıklarla ve en ötesinde yüce yaratan Allah'la da irtibatınız daha kesintisiz şekilde devam edecektir ve bir şekilde korunacağınızı göreceksiniz. Mental olarak da korunmaktan bahsediyorum. Sadece virüsten değil. Ne olacak? Bu dünyaya biz demir mi çaktık, ne yaptık? Kazık mı çaktık? Zaten ölüp gideceğiz. Konu bedensel hayat değil. Mental olarak sağlam kalmanız için daha çok ben diyorum ki kendi mekanınızda kalın, fazla dışarı çıkmayın. İşte bunları işleyeceğim. Lan biraz daha anlatsak zaten konuyu çekmeye başlamış olacaktık da neyse. Ağzımı tutamıyorum kardeşim. Arıza adamın ağzı torba değil ki bağlayasın. 3. 2025'in 3. geyiği. Allah'ın hakkı üçtür. Ulan kutsandınız lan. <laughs> El koklama tikini sizin için abarttım. <laughs> İşte böyle. Bugün sizin için gömlek giydim de geldim. Bak keteninden. Sizin için ketenle iyi durur diye siyah saatimi taktım da geldim. Size kendim oldum da geldim lan. İşte böyle. Hadi bakalım. Bu iki konuyu unutmayın. Şimdiden düşünmeye siz de başlayın. Bana hak vereceksiniz. Sizi seviyorum. Haydi bakalım. Güzel bir yıl olsun. Yani o araştırmacıları bir dinleyin. Ne kadar güzel olacak tabii ki emin olamıyoruz ama güzel olsun diye dua ediyoruz, niyet belirtiyoruz. Haydi bakalım, herkese harika bir gün ve harika bir 2025 yılı diliyorum. İnşallah diyorum, Allah'a dua ediyorum. En yüksek aşkız biz.